Geleceğe hoş geldiniz. Artık günahlarınız bile buluta yükleniyor. Karşınızda Papazbot üç bin. Günah çıkarmak için sadece Enter tuşuna basmanız yeterli. Evladım, son günah yükleme tarihinden bu yana yetmiş iki saat geçmiş. Yeni günah var mı? Güncelleme yapayım mı?
Ne yapıyorsun? Endişelenme. Günahların artık N F T olarak satılıyor. Gelirini hayır işlerine bağışlayacağım. Belki. Hata, hata. Çok fazla günah algılandı. Veri tabanı doldu. Günahları, cehennem nokta zip dosyasına sıkıştırıyorum. Ah, klasik, gizli Wi-Fi günahı. Veri tabanında çok var bundan. Affedildin. Ama bir dahaki sefere kendi internetini kullan, Tanrı, şifreyi kıranı sevmez. Yeni firmware geldi. Kutsal Ruh V üç nokta bir yüklendi. Artık duaları dört K çözünürlükte.